Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Merhaba. Bugün e, sizlerle Filmde Fıp oyunumuzu anlatacağız.
Bugün sizlere Fill in the Fun.
İn, e, İngilizcesi galiba.
Evet. E,
Ben de bilmiyorum.
yedi doksan dokuz yaş, yani yedi oynayabiliyor, doksan dokuz da oynayabiliyor. iki altı kişiyle oynanıyor fazla.
Şimdi burada e, ben, bak burada arkadaşlar kartlarımız var.
Önümüzde dört tane kart var. Evet. Kartlarımız var. Bu kartları atıyorum. Ee,
Mesela anlatalım.
mesela
Dedi ki büyüyen bir şey, büyüyen bir şey söyleyeceğiz.
aslan.
Aslan büyüdüğü için aslanı söylüyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi oyunumuza devam edelim. Sen çekiyorsun, ben çekiyorum.
Her oyuncu yerden bir resim kartı var.
Sen bana ver, sen kendine almıyorsun, bana veriyorsun.
Ba- bana almadım. Zaten bir kartta da şöyle yazabilir. Ee, yerden bir tane kendine resim kartı al deyince bana bana. Ama yerden bir bir yerden her her oyuncuya yerden resim kartı verince ben dahil olmam.
Kabuğu yenmeyen bir meyve veya sebze. Ben de diyorum.
Sesli harf ile başlayıp sessiz harf ile bitir.
Çok. İçinde sıvı olan bir şey. Çilek sıvıdır galiba. Değilmiş.
Evet, geçelim. İçinde iki tane A sesi bulunur. İki. Değil mi? Kaydırak.
Ben de tekerleğe sahiptir.
Bu da var ya.
Traktör.
Arkadaşlar bu da var. Ama hızlı ama.
Şunu da yapabilirdim.
Sesli harf sayısı, sessiz harf sayısı birbirine eşittir.
Ben de yok.
Bu oluyor. Ee, bir, iki, üç, dört, beş olmuyormuş.
Geçelim, ben de yok. Ya yer altında bulunur. Çilek diyeceğim. Altında bulunmaz. Soğan filan.
Bir yerden bir yere gitmemizi sağlar. Bu sağlar.
Uçaktı, uçak.
İçine binersin ama.
Uçak vardı bende.
Attın ya.
Cebine sığar.
Mesela
Sula. Sığar.
markası olmayan bir şey. Ayı.
Çilek de var.
Bakalım.
İki ayak üzerinde durabilir.
Bu.
Bu.
Bakayım. O durar. Bu durar.
Bu durar.
Şu.
Evet, bu durar. Benim kartım kaldı iki iki arkadaşlar.
Evet. Üzerinde düğme bir tane bulunur. Aa, bunun.
Ay şunu.
Hmm. Bir kartım kaldı.
Benim sıcak tutar veya ısıtır.
Yok.
Sıcak.
Dikkatli kullanmazsan kendine zarar verebilirsin.
Paten. Burkabilirsin ayağını.
Ha, sen de.
Mavi veya kırmızı renk renge sahiptir.
Yok, evet. Hafızasında bilgi saklar. Bu telefon ya da türleri falan.
Bu telefon gibi.
Ben de. Sen de. Ha, sen de.
Evet. Seni yukarıya yükseltir.
Kendi başına hareket edebilir. Yok. Sen de.
Herhangi bir kart kilitleyebilirsin. Arkadaşlar her, herhangi bir kart kilitleyebilirsin.
Oyuncu olmadığı için ben
Yani Defne ikimiz olduğu için ben
şurası yeşil bir kart olacak. Orada da yazacak ki herhangi bir kartı yani açabilirsin.
ben de,
Yani
yani yeşil bir kart gelecek ki açacağım.
bunun yeşili.
Yani Defne şu an hiçbir şey yapamam. Duvara asılabilir.
Benim vardı ya arkadaşlar.
Yok. İçeriğinde cam vardır. <laughs> Ben neşeli neşeli oynayabilirim.
Mutfağa girdiğinizde bulabilirsiniz. Bu da vardı.
Kazandım. Tebrik ederim beni. Birinci.
Evet. Evet.
Ee, arkadaşlar hepinize iyi akşamlar.
Arkadaşlar diliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.